Hepinize merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şuraya atlamaya karar veriyorum.
İşte bu silah.
Verenge atlamaya karar veriyorum. Verenge yani Verenga. Konuşamıyorum ama neyse, Verenga. Buraya atlayacağım. Umarım iyi bir oyun olur. Umarım lütfen iyi bir oyun olsun. Win, win alalım. I got spice.
Onların yanına atlayacağım.
Diğerlerinde değilsin.
Ben şey
Arkadaşlar ben güzel loot yapayım, geliyorum.
iki seviye dizdim, çek çan çan. Öyle bir şey deneme sakın.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben güzel lootumu yaptım. Şimdi alana doğru gideceğiz.
Bak şimdi bu.
Tabanca, silah, bir sürü silah bulduk. Yani çok güzel silahlar bulduk. Bunlarla biz idare ederiz yani. Adam öldürürüz bunlarla bir sürü. Adam öldürerek de win alalım. Çorba parası çıkaralım şöyle, çorba parası.
Bütün ruhumu çekmeye.
Para veriyor bu oyun. Beleş para. He he. Her şey parayı için değildir ama arkadaşlar oyun güzel olduğu için. Hemen parayı için almıyorum oyunu. Güzel olduğu için. He he.
Niye hanım çocuğu biraz? Bundan çıkarsan.
Çorba parası çıktı, eyvallah. Çok kasıyor ya. Videodayım çünkü kasması mümkün. Ben bir adam göreyim hemen öldüreceğim.
Bak şimdi araba geldi, bak.
Sen orada hala ben burada M dört yüz on altı buldum.
Hı hı,
Bir araba geldi.
Evet. Buggy buggy.
Ana.
Ama can çok az. Vur ondan kapıyı ondan. Al. Yere atla.
Sakın ne olur Allah bilir. O zaman nefret ediyorum çünkü. Üç yedi.
Arkadaşlar ilk ilk ölümümüzü yaptık yani ilk ilk leşimizi yaptık yani şey anlamında ilk kişi öldürdük.
Dalmaya. Adam da tekli girmiş.
Vallahi bu ne ya?
Arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum. Sizin haberiniz yokken ben altı kill aldım yani altı kişi öldürdüm. Geriye kalan on iki kişi.
O zaman.
Arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum. yedi kill daha aldık. yedi kill yani yedi kişi daha öldürdüm. Geriye kalan yedi kişi çünkü bir kişi de ben varım. O yüzden sekiz diyor. Şimdi ben videoyu durduracağım.
Öyle.
Geri döneceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndüm şimdi. üç kişi kaldı yani. Bir kişi de benim. Bu maçı alacağım ben yani. Bu maçı kazanmam lazım arkadaşlar benim. Video çok kısa oldu. Ve arkadaşlar herkes birbirini öldürdü ve maçı kazandık arkadaşlar. Yani çok eğlenceli video çekti, çek- çektik. Çok güzeldi. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Çorba parası çıktı. Hepinizi öpüyorum.